Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba
Bugün sizlerle beraber yanımda bu var. Eskol oynuyoruz. Ortaklaşa oynuyoruz.
arkadaşlar, bu sefer maça başlamadım.
Arkadaşlar bir tane daha maç yapmıştık. Onda maalesef kusursuz şeyler olduğu için. Bir de arkadaşlar bakın yeni kulemiz nasıl. Bak bak bekle göstereyim de. Bakın bakın. Uzuyor, siz görmüyorsunuz ama. Bak. Bak şuradan geliyor. Şuraya kadar çıkıyor.
Hadi başla. Ben de göster. Ben de göster.
O kadar uzak tutamam kamerayı.
Ama maç başarılı. İki takıma da başarılar değil. Trabzonspor gerçek Trabzon'a başarılar. Bak oğlum orası bizim kaleye doğru.
Oğlum nereye gideyim de?
La dur orası bizim la oğlum. Karıştırdım beni.
Kafayı karıştırdın, adamlar aldı işte. Oreletimi vereyim.
Oğlum bak kayma bak döveceğim seni kayma. Ver Allah belanı.
O bizim kale değil miydi? Yok. Ya niye öyle dedin?
Ananı. Gel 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 vurma vurma.
Vurdum vurdum, attım attım.
Kerem penaltı yaptı da yine kurtarayım. <laughs> Oğlum öncekini kurtardım. Ondan öncekini yaparız.
Yapayım penaltı.
Hepimiz gücümüzdeyiz. Hepimiz. Oğlum ne yapıyor lan bunlar?
Yatıyorlar.
La kalkın kalkın yeter.
Uykuları geldi.
Bak oğlum orada nasıl attın la? Bir de zayıf vurdun değil mi?
Morlu.
Zayıf.
Morlu.
Morlu mu vurdun? Aferin. Aferin. Bakayım nereden atmışsın? Oha. Arkadaşlar şuna bir teşekkür ederim. Beğeni atın.
Ya bu orta zaten şey basket attı.
Bang bang bang. Arkadaşlar bak kimse bizi izlemiyor. Üzülüyoruz he.
Arkadaşlar kimse bizi izlemiyor. Kimse like atsın ya bari. Abi ne abone olması?
Sadece ben izliyorum he.
Arkadaşlar abone olmanıza hiç gerek yok.
Gel.
Like atın yeter bize.
Evet arkadaşlar. Ama yorumlarda bir şey yazarsanız o da olur.
Evet, yorumlara da yazın ne olur.
Messi, Messi, kaleye baktı. Messi savunma korner
Arkadaşlar hepiniz yani birkaç kişi bu kanalı izlerse kanalımız artık YouTube'da açığa çıkacak. Yani YouTube'da hani önümüze geliyor ya videolar hiçbir şey yazmadan oraya gelecek. Ama izlemediğiniz için olmuyor arkadaşlar.
Kerem'e gel, gel, gel. Gel.
Sen kullanıyorsun.
Vur kafayı. Var mısın? Offside.
Ama abi kaleci orada.
Ben sana gel dedim.
Nereye geleyim?
Yanıma.
Yanındayım.
Oyuncuyla mal. Aklı çalışmıyor ya.
Anne anne.
<laughs> Ya, yatma.
Dur dur, aldım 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 aldım.
Kerem penaltı yaptırdı. Ama bu sefer belki tutamadı. Oğlum adamın çalımına bak lan.
Allah, kendimi yaraladım ben.
Gel gel gel. Oğlum şu Bellingham'ı bana sal da. Gel gel.
Bellingham çok iyi oynuyor. Ben Bellingham'la bir tane atayım.
Atamazsın ki. Oho. Gidiyor. Gol. Abi. Ayağıyla kurtardı. Gol.
Kimle attım lan?
Duble.
<laughs> He?
Duble. Mbappe. Mbappe.
Mbappe. Mbappe. Oy, o kimdi lan?
<laughs> Ya tamam hadi bu kadar sevinç yeter.
Mbappe. Sen Mbappe, Mbappe.
Ya sus. Penaltı yaptır lan. Adamlar çok iyi oynar.
Tamam, şimdi yaptıracağım.
Penaltı penaltı mı?
Hı.
Djiku'yla kayma bak.
O zaman Philip Foden'la kayayım.
Hepsi de kay. Ya tamam.
Ama sen aldın.
Tamam hadi penaltı yaptırma, şaka yaptım. Gel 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 la ileri gel la ileri gel.
Ha, bununla da atayım da. Bu Neymar'la hiç atmadım ben. Hiçbir golüm yok.
La bas ver. Adam Hasan gebertirim.
Ben kaç gol attım?
3.
Aa, sen atmadın mı? Sana vereceğim.
Tamam. Adam 3 gol attı lan.
Kale, kanka kale çok küçük gözüküyor şuradan bakınca.
Hala senin gibi de küçük. <laughs> Oğlum.
Ağlayın, çatlayın kızlar.
Kalk. Arkadaşlarıma diyorum lan ki.
Mükmemmel.
Tamam hadi alkışladık bitti.
Ceval da
Arkadaşlara böyle yapacaktım da neyse.
çatlayın, patlayın kızlar. Ama bu maçtaki kızlar patlasın.
Oha!
Ama penaltı yap demiştin ya. Peki burada verir penaltıyı.
Penaltı. Lan mal ya. Giyeceğim kırmızıyı şimdi Allah. He tamam uyarıyormuş.
Ama Bellingham'la yapmıştık sanki biz faulü.
Ne diyorsun lan Laporte?
Bir de bakıyor kanka ya. <laughs>
Da biz kullanmıyor muyduk? Niye?
Vay vay.
Niye baktı? Tamam.
Şu an çok komik bakıyorum.
Kay kay kay.
Bak bak bak.
Sara. Gel bana Sara. Gel. Ya gel. Ya Allah.
Atayım mı?
Ya vursana. Ya ne bekliyorsun, vursana.
Ama seni bekliyordum.
Duble. Oğlum hepsini sen attın ya, yeter.
Ama gelmiyorsun ki yanıma da atayım pası.
Faul yap işte, ne faulü, pas ver.
Oğlum 4 olmuş la.
4.
Beşinciyi de atayım, 5 tane de sen at.
<laughs>
<laughs> Oy çok güzel.
Adam bunu. Kay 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 abi, sıkıntı yok, kay.
Kaydım abim.
Kay, sıkıntı yok. Kay lan. Kay lan. Kay lan.
Abi kaymayla ki oyuncularda.
Bekle, ceza sahasına girsin, kay geri zekalı.
La bir güzel kaymayla ya.
La bekle bekle bekle.
La kaymamı bırakın.
La kayma. <laughs> Ne şimdi kay. Allah belanı.
Ne yapayım?
La gel.
La 5. golü atacağım, öyle vereceğim sana.
La gelsene.
Öyle demiştim.
Allah bela. Bak kaptırırsan gebertirim.
Ya öyle anlaştık.
Kaptırırsan gebertirim. Kaptırırsan gebertirim. Gol. Allah belanı vur. Gol. Lan mal vurmasana. Adam üç tane şans verdi. Vallahi atamadı.
Ah, elim kırıldı.
Oh. Ah, kötü.
Ah, geliyor.
Aa, imdat.
5. geliyor.
Bırak amına. Kay kay kay. Gel lan, gel gel.
Phil Foden'la 5.'yi atmam gerek.
La oğlum bir pas atmadın he. Mal. Biliyor musun?
Heh, attım pası. Arkadaşlar Eymen çıldırdı, gol atamadı.
<laughs> Neden? Kerem bayılacak biraz. Arkadaşlar Kerem bayılacak birazdan. Tansiyonu düştü. Dombik Kerem. Tansiyonu düştü. <laughs> Çıkma lan.
Kaleciye kaymaz mıyım şimdi?
Çekeyim çekeyim.
Lionel Messi kay bakayım kaleye.
Bak kırmızı yersin ya. Onda iki tane kırmızı yersin ama. Dur. Kaleciye kayarsan iki kırmızı. La kale!
Ama niye gitmiyor? Beşinciye atmam gerekiyor.
Alırım onu senden ha.
Uy, ne yaptın ama sen? Kırdın oralet bardağını.
<laughs>
Bak şimdi oralet bardağı yeniden getirdiler.
La pas. Arkadaşlar bir pas vermedi bana.
Bak hayır, oralet bardağını getirdiler. Oralet bardağıyla atarsam mükemmel oluyor bak.
Ya vuramıyorsun işte mal.
Ama abi çok uzaktan vurdum bu sefer.
Ben atacağım hayır. Nasıl vereceksin?
Ya, beşinciye atmam gerekiyor.
Vereceksin pas. Tabii. <laughs>
Ya beşinciye atayım da.
Ver. Heh, tamam.
Heh, tamam.
Bitti senin gol işin bitti.
Tamam, gol sevincine.
Senin gol işin bitti.
Eley Bellingham, Lionel Bellingham.
Real Bellingham mı?
Soktu.
Cimbom.
Galata.
Oğlum ben sen cimbomunu biliyor musun? Geberme oğlum lan.
Uf, mükemmel attım. Kaleci götünü yardı kesin.
<laughs> La oğlum düzgün otur, ben de gözükeyim. Oh.
Ah, gözük bakayım.
Gebertti beni, aferin. Oh çok iyi. <laughs> Seni boğarım ha. Isırma lan kolumu. Süngersin kolumu. Oğlum! Heh, tamam. Ne güzel. Tamam.
Ya sen niye top almada çok kötüsün?
Oğlum saçlarını mı yiyeyim lan, çak şunu.
<laughs>
<laughs> Abartma oğlum, sıkmıyorum. Lan gebert, oyna. Lan oyna.
Oralet gücü.
Yat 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 yat. Yat. Gitmiş şuraya. <laughs> Amına koy.
Aa.
Ana.
Philip Foden pas at, pas at, geliyor.
Ya. Şimdi geberttim onları. Siz bana ne yiyorsunuz? Lan!
Ya aynen. Ha bile yapamay mısın ya?
Ne? Allah. Yat yat. Hadi kaç.
Hadi.
Siz bana kayıyorsunuz.
Hadi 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 atarsın.
Bana ayağımı yarıyorsunuz.
Ya Eymen.
La gel.
Halt usta bunu yapacağım ya. Al ha bunu yapacağım bir tek. Uy, benim kırıldı benim. Oh. <coughs> Gidelim. Niye gol atamayız?
Lan senin yüzünden bırak be.
Bırakayım ama atamazsın ki. Bir golüm bile yok kanka.
Boing.
Bütün golleri ben attım.
Boing. Boing.
Quick. Trendyol Sparking.
Boing. Ben alırım seni bak.
Oo, en fazla ben o elemişim.
Ya
Yok. Önemli anlara gidelim değil mi?
4, 3, 2, 1. Countdown to shutdown.
Bak. İlk gol çok güzel. Tamam. Ama Ronaldo kötü oynuyor.
Mbappe'yi çıkar.
Bak.
Güzel oynuyor. Bırak. Tamam. Hadi Cihan'ı sok. Tamam hadi bırak. La bırak.
Mbappe.
Ya Kerem. Lan yoruldu ya. Bir saniye, bir saniye. Çıkarma. Çıkarma.
Arkadaşlar işte onu
Hadi hadi yat yat.
Yat.
Hadi sen yat.
Yattım.
Oh.
Ya tamam ya. Oh, mis gibi. Merhaba arkadaşlar. Ben sizden küçüğüm. Lan nereye?
Ya burası bizim kale.
Lan nereye?
Dur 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 dur.
Tamam bak şunu ver bana, geberteceğim seni. La ver şunu nereye?
La dur da gidelim, pas vereceğim sana.
<laughs> Bu ne? Lan nereye gidiyorsun? Orası bizim kale mi?
Evet.
Eşek. Diyorum gol.
Atamayacaksın kesin ha.
Atamayacaksın.
Ayaklarını beni.
Diyorum ben. Hadi aynısını bir daha yap. Benim üstüme şey yapma. Hadi. Hadi.
Ne yapayım ki?
Bak.
Oo! Aa kafa.
Ama ben gel buraya. Gel.
Eminim.
Gel. Gel.
Hadi sen gel gel de.
Gel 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 gel. Gel. Gel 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 gel. Ana Kerem'i saç yok. Ana Kerem gel. Gel Kerem.
Gel kaldım.
Bok Kerem. <laughs> Bok Kerem. Gel.
Ya bunu yapamay mısın ya?
Ver bakayım.
Aha bunu yapamay mısın?
La gönder yine, ben de yine şu uzaklaştıra bas. Tamam uzaklaştıra bassaydım.
Ama daha basamam ki.
La gel ya.
Aha babam geldi.
Ya of.
Baba.
Mal ya.
Ya
Mal ne?
ama ne yapayım, gelmiyorsun, neredesin?
La İsmail sus.
La offside mi o sen?
La hacı.
Bak al şimdi Hacı May.
La hacı sus.
Ver şimdi Hacı May, Hacı Kay, Hadi May. La hadi fe hanime.
Al. Ne diyorsun lan? Ne diyorsun lan?
Ya yeni dil çıktı da Hadife hanime diye.
Hadi. At. Eşek. Bak. Uy eşek.
La bana ne beşiğine de.
Eşek yani.
La bir tane. Sonunda iki tane gol attın. 10 yapmamız gerekiyor onları. 10.
Eşek. Gel buraya. Gel. Ben de küstüm. <laughs> Arkadaşlar küstüm onu.
Hiç 20 yapamadık kanka.
Yok yapmıştık. 25 yapmıştık hatta.
Ha 20.
25. Lan kale.
Şu an e-futbol yenilendiği için skorumuz 10.
Tak. Tak.
10 yaparsak skoru geçiyoruz bu arada.
Geçiyor. Sara gidiyor. Gabriel Sara. Sara. Sara gidiyor. Sara. Karşı karşıya Sara. <laughs> Lütfen. Gel hadi gel. La gel. La gel.
Nasıl geleyim?
La gel. Üstüme yapayım. Nasıl istiyorsan yap. Aman. Gel. Gel.
Nasıl geleyim şimdi?
La.
Ef geliyorum.
<laughs> Aman.
Ya. Oh, yeter. Kerem sen orada takla atarsan ben geberirim. <laughs> Gol. Öyle gol atabilir misin?
Atardım.
Adamın üstüne atabilir misin topu? Çok atarsın. Koş lan. Eşek.
Aha, alacağım şimdi onlardan topu.
Bok. Alamadım. Gel gel. Gel gel bili gel bili bili.
Babam, babam, babam yok buralarda.
Atamayacak. Atamayacak. Biliyorum. Biliyorum. Atamayacaksın. Hayırdır? Hayırdır lan sen hayırdır lan dede.
Anne baba radyosu açıldı.
Hayırdır Hanife.
Anne baba radyosunda bu akşam maç var.
Gel!
İlk defa anne baba maç gidiyor.
Amına koyayım. Aya! Lan geçti. Lan! Hiçbir şey yok. Neymar. Baktı Neymar. Neymar.
Hayır, 10. golü at ne olur.
Neymar. Neymar.
Kümana, kümana. Kümana, kümana, kümana. Geldim.
Gel. Bak gel.
La Osman Efe 12 atmamız gerekiyor.
Bak ileride gel.
Ama yoksun.
Pas verin.
Ama
Buna gireceğim sana. <laughs> Ya Kerem bırak. Arkadaşlar görüyor musun?
o kadar uzun.
Deprem oluyor deprem. Gel.
Oh. Amına.
Kerem bu akşam tatil. İşte bu akşam demişim bugün. Hayırdır? Hayırdır? Hayırdır ama. Ben bu havalarla gol atamıyorum. Şu an tüm oyuncular yoruldu.
Vay.
Şu an tüm oyuncular yoruldu. Sallan. Sen bana veriyor musun? Hayır. Kerem! Bir şey. Basma bir şey. Sen de atamıştın. Aynen. Aynen. O kadar 19 numara, 11 numara değil miydi Ronaldo? 19 numara yapmışlar onu. O da Kerem olacak.
Hadi ya.
Oğlum bizim şuradaki ev deprem oldu herhalde.
Tamam.
Oğlum bir oyunculara baksana. Hepsi yoruldu mu?
Abo! Messi'ye bak oğlum, gücü bile kalmamış.
Tamam ben yap değişik Ben sana şimdi söylüyorum.
Ne koyayım?
Ver bana, ver bana ya.
Memelerim kırıldı, memelerim kırıldı.
<laughs> Ver. Ver. Ya bırak.
La elimde ya.
Eşek. Öküz.
Makoza bak. Aa memem.
Hepsi herkesi çıkarmam. Şöyle şu Neymar'ı çıkaracağım, bitecek.
Sikerim ha. Tövbe tövbe. Güzel konuşan mı diyorsun ya?
<laughs> Tamam mı? Bırak.
Eşek. Bırak. Amına.
Ben kamerayı kapat.
Amına. Kamerada çok uygunsuz şeyler oluyor şu an.
Kamerayı kapat. Ben bunu değil mi? Arkadaşlar kamerayı kapatıyor Kerem şimdi. Ben bunu geberteceğim çünkü. Aç aç şaka yap. Hadi hayvan gibi yap üstüne sana 5000 lira.
Ya 5000 lira mı? Ama alırım. Arkadaşlar deprem oluyor.
<laughs> Gel. La gel. La Kerem gel.
Peki mana, peki mana, peki mana, peki mana, deprem oluyor, deprem deprem oluyor, oluyor, deprem oluyor.
Arkadaşlar. Hayırdır?
Hayır.
Hadi. Allah Allah Allah. Ananı.
Kırıldı.
Bitti. Ay Kerem pas oyna ya. Hepsini sen attın bak yeter. Gel gel. Küstüm. Küstüm çıkıyorum.
Ama çok iyi atılıyor.
Mor. Mor.
Hayır. Sinirlendiğim gibi eve dalarım.
Miki mana, miki miki mana.
Likimana. Oğlum bu ev dayanıksız lan, depreme karşı sıfır. Uy, nereye düştü?
Lan.
At bakayım pas.
Buraya gel, buraya gel, buraya gel.
Buraya gel. Buraya. Buraya. Dursa var ya yerinde tabii ki de geleceğim. Ben bir şey söylüyorum buna.
La bir şey.
Heh. Bak, oğlum tabletim nerede?
Tamam. Yardım Kerem. Kerem gel. Gel.
Maalesef bunu yapmak gerekiyor. Ameliyathanedeyiz efendim.
Ameliyathanede mi?
Evet yani birazcık uzun sürebilir Kerem ameliyathanede de. Şey ayağına kırdığı evi yapıyor şu an. Ayakla kırdı yani bir benim mahalleyi.
Ya, Bellingham. Kerem sen onunla uğraş, ben burada 20 tane gol atmaya çalışayım. Ben sana gel diyeceğim. Sana sürprizim var. Ben kapandı telefon. Sus bana. La girme lan onunla bana.
Çok uzun ya.
Bu çok uzun.
Bir nokta yapsam tavana değecek.
Miki miki mana, miki miki mana, miki miki.
Şikimana, miki mana, miki mana.
Arada arkadaşlarla da konuş.
Arkadaşlar şimdi geliyor gol. Vah Batista. Batista. Batista Mendy.
Ay, sen de YouTuber olabilir mi?
Hı?
Sen arkadaşlar yorumlara yazın. Eymen'den YouTuber olur mu yoksa olmaz mı?
Olur.
Benimle birlikte. Uy, sarıya vurdum. Bence olur diye. Ay. La deprem oluyor kanka. Işığa bak.
Ananı deprem oluyor gerçekten. Mana miki miki mana.
Deprem mi oluyor lan?
Hayır.
Ay ben salladım da niye bu kadar çok sallandı?
Ne depremi? Dur dur bakayım.
Ne?
Dur dur.
Hı.
Heh dur dur.
Yavrum.
Kanka.
Ne?
Kanka sen nesin biliyor musun?
Ne?
İyi günde kötü günde.
İyi günde, kötü günde.
Şimdi kanka sen iyi günde kötü günde İlkan top sürme ustası, ben yer tutucu maratoncu yaparım. Çünkü ikimiz de aynı.
Ben de aynı
Aa, iyi. Arkadaşlar deprem oluyor. Çok kötü sallanıyor.
Güzel.
Arkadaşlar video bitmiştir. Çok uzun sürmesin diye videoyu burada kapatıyorum. Hepinize görüşürüz diyorum.
Give us something real
Hoşça kalın. Videoya abone Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Hoşça kalın, mutlu kalın. Unutmayın. Hepinize görüşürüz.